Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bir önceki videomuzda miracın mahiyetini ve hakikatini izah etmeye çalışmıştık. Kısa bir şekilde özetini sunmuştuk. Bu videomuzda da miracın faydasını, meyvesini ve insanlığa olan müjdesini anlatmaya çalışacağız. Evet, miracın Kur'an-ı Kerim'deki delillerini ve hakikatlerini bir nebze açıklamıştık. Çünkü Miraç hadisesi İsra ile başlıyor ve sonu Miraç ile devam ediyor. Dolayısıyla İsra suresinin ilk ayetiyle Necm suresinin ilk on beş ayeti bu hakikatleri bize ders veriyor. Şimdi bu videomuzda da miracın semeresi, meyvesi ve biz insanlara bakan faydalarının üzerinde duracağım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam miracı ile ilgili hadisler mütevatirdir. Yani bir iki sahabeden değil, onlarca sahabeden rivayet edilmiştir. Çünkü Miraç mucizesi Mekke'de Bi'setin yani nübüvvetin onuncu senesinde vuku bulmuş bir mucizedir. Bu mucizeyi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın emri olarak Kabe'de müşriklere anlatmıştır. Müşrikler bu mucizeyi akla uygun bulmadıkları için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mecnun olduğu iddialarına en büyük delil olarak her tarafta dillendirmişlerdir. Ve bakın biz haklıyız çünkü böyle bir şey imkansız, Muhammed böyle şeyleri söylüyor diye iman eden sahabelerin inançlarına şüphe vermek amacıyla her tarafta yaymışlardır. Ve bu mucize aylarca hatta yıllarca konuşulmuştur. Dolayısıyla mütevatir olarak bize kadar da yirmiden fazla sahabeden nakledilerek gelmiştir. Miraç mucizesi Kütüb-i Sitte denilen sahih hadis kitaplarında yirmiden fazla sahabelerin dilinden anlatılmıştır. Çünkü Miraç mucizesi ile ibadetlerin başı, hülasası ve ibadetin esası olan beş vakit namaz ve bu namazı kılmak için abdest ve gusül gibi pek çok farz ibadetler emredilmiştir. Dolayısıyla namazla ilgili rivayetlerin kaynağı yine bu Miraç mucizesidir. Ayrıca Bakara suresi son iki ayet ki Amener Resulü ile başlıyor ve bizim yatsıdan sonra yatmadan önce okumamız Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi üzerine emredilmiş olan Amener Resulü diye başlayan iki ayettir. Bu Miraç'ta nazil olmuştur. Evet, müşrikler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kudüs'e girmedi, gitmediğini ve Mescid-i Aksa'yı da görmediğini bildikleri için Mescid-i Aksa hakkında pek çok sorular sormuşlardır. Yüce Allah yine mucize eseri olarak Mescid-i Aksa'yı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın göz önüne getirmiş ve ona bakarak cevap vermiştir. Böylece Miraç mucizesiyle müminlere Allah'ın rızasını kazandıran ve insanı Allah'a yaklaştıran beş vakit namaz hediye olarak getirilmiş ve kim beş vakit namazı aksatmadan kılarsa bütün günahlarının affedilerek cennete gireceği müjdesini de getirmiştir. Yani Cenab-ı Allah kim beş vakit namazını kılarsa ben onun diğer günahlarını affederim. Ama beş vakit namaz kılmayanın böyle günahlarını affedeceğim diye bir vaadim yoktur buyuruyor.
Miracın bir diğer meyvesi ise rüyetullah, yani Allah'ın görme müjdesidir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam erkan-ı imaniyenin hakaikini gözle görüp melaikeyi, cenneti, ahireti, hatta Zat-ı Zülcelal'i göz ile müşahede etmekle insan olan bütün insanlara nihayetsiz bir sürur, hadsiz bir zevk ve şevk vermiştir. Dünyada, dünya gözüyle melekleri ve Allah'ı görmek mümkün değildir. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç ile beka alemine girmiş ve ahiret aleminde rüyete mazhar olmuştur. Bu insanlığın cennette rüyetullah'a mazhar olacaklarının en büyük delilidir. Yani bir insan olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam beka aleminde, yani kainatın ötesine geçerek melekut aleminde, yani bizim cennette olduğumuz haliyle Cenab-ı Hakk'ın yapmıştır, müşahede etmiştir. Dolayısıyla insanların, müminlerin cennette Cenab-ı Hakk'ı görebileceği müjdesi bu şekilde getirilmiş oluyor. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyeti cemalullah meyvesini kendi aldığı gibi o meyvenin her mümine dahi mümkün olduğunu cin ve inse hediye getirmiştir. Çünkü her insan Rabbini görmek ister. Yüce Allah vermek istemeseydi istemek duygusunu vermezdi. Madem insanlar bunu istiyorlar, elbette Cenab-ı Hak onu verecektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta rüyetullah'a mazhar olması ile bunun mümkün olduğu ispat edilmiş ve iman, namaz ve salih amelle Rabbini razı ederek cennete girenlere Yüce Allah bu en büyük nimeti vereceği tahakkuk etmiştir. Bediüzzaman bu müjdenin tahakkukunu şöyle ifade ediyor. Dünyanın bin sene mesudane hayatı bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi bin senesi bir saat rüyeti cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe-i huzuruna gidiyorsunuz. Dolayısıyla ölüm işte ona kavuşmaktır. En büyük nimettir diye Bediüzzaman Hazretleri bu şekilde ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın ölüm bir nimettir. Yani اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا ayeti kerimesiyle Cenab-ı Hak hayatı ve ölümü yarattı ki sizin ne yaptığınızı, amellerinizi, ne amel işleyeceğinizi görsün, bilsin diyerekten bu şekilde e, ölümün de bir nimet olduğunu ifade ediyor. İşte bu nimetin en büyük hmm, semeresi ise rüyetullah'tır. Bediüzzaman bu müjdenin tahakkukunu yine şöyle ifade ediyor. İşte bütün bu nimetler, bütün bu nimetler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miracıyla tahakkuk etmiştir. Evet, dünyanın bin sene mesudane hayatı, bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi bin senesi bir saat rüyeti cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe huzuruna gidiyorsunuz. İşte bütün bu nimetler, müjdeler bize miracın hediyesi ve faydasıdır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.